Neredesin Ateş?
Bu hissettiğim gerçek mi?
Bundan gerçek daha hiçbir şey yok. Yanımdasın.
Yanındayım.
Geleceğini biliyordum. Hep geldin. Ben de beklemekten vazgeçmedim. Bu hikayenin sonu böyle bitemez dedim kendi kendime.
Bitmeyecek.
Çok da meraklısı değilim. Hatta ne kadar uzak olursa iyi benden. Ama içimde bir his var. Kötü bir şey olduğuna dair.
Babamız kafeste ağır yaralı.
Acı içinde can vermek için bekleyecek desene.
Sana bir şans verdim Nezir.
Arayan Mevlasını da belasını da bulur değil mi? Cemal'in de belasını bulacağına eminim.
Sen iyi misin?
Sen ne yaptın az önce?
Mercan'la yanında bir herif baskın yaptılar. Deli gücü var maşallah.
Ne yapayım, uyardım ama dinlemedi. Allah'ım şükürler olsun.
Ne oluyor lan?
Kıpırdarlarsa vurun.
Bırakın onu. Bırakın gitsin.
Bir de seni düşünmek zorundayım şimdi.
Bir kişinin hatası yüzünden herkesin çıkarını heba edemem.
Mercan'ı mı harcayacaksın?
Cemal'den de ses yok hala.
Bunu ne yapalım abi? Kuru da kuşa yem olsun.
Bir planım var. Hadi gidelim.
Korkmuyorum dersem yalan olur. Ama sen varsın. O yüzden içim rahat.
Ben hayattayken kimse senin kılına bile zarar veremez.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra.
Ateş yok, Cemal yok. Nerede bunlar? Haydar, Haydar. Dua et Ateş dönsün. Yoksa seni inim inim inleterek öldürürüm. Ateşi mumla ararsın.
Hala bir haber yok. Öleceğim meraktan.
Gelecekler kızım, merak etme.
Vurulmuşsun.
Niye bu kadar endişeleniyorsun ki benim için?
Arafta.
Da.